Manisa'nın Alaşehir ilçesinde Sultaniye üzüme alternatif arayışında olan çiftçiler zeytine yöneldi.
Birim alandan daha çok kazanmak ve boş yer kalmasın parolasıyla çıkmıştık bu yola.
İlçe genelinde üzüm bağlarını söken çiftçiler yerine zeytin fidanı dikiyor.
Bölgemizde son yıllarda bağcılıkta işçilik maliyetlerin, gübre maliyetlerin, zirai ilaç maliyetlerin çok yükselmesinden dolayı zeytine doğru bir yöneliş görülmüş olup özellikle bu çeşitlerde Gemlik Trilye ön plana çıkmıştır.
Bağların bakımları ve masrafları, işçiliği masraflı maliyetli geldiğinden bağları kazıp yerine sofralık ve yağlık zeytinlerimizi dikiyoruz.
Alaşehir Ziraat Odası Danışmanı Dündar Yalçın, zeytin alanlarının 80 bin dekara ulaştığını söyledi.
Totalde 80 bin adet gibi 2023 hasat sezonunda hem yemeklikte hem de yağda ki kazancı üretici gördüğü zaman biraz da sağlığımızı, rahatımızı düşünelim diye zeytine bu yönde kayma oldu ve bu devam edecektir.
Bölgede Gemlik Trilye zeytin fidanı tercih ediliyor ve Alaşehir'e çok iyi uyum sağladı.
Gemlik Trilye çeşidimizin hem yağlık hem de sofralık çeşit olmasından dolayı özellikle son yıllarda da Avrupa'daki, Amerika'daki taleplerin yüksek seviyelerde olmasından dolayı ilaç maliyetlerin, işçi maliyetlerin, gübre maliyetlerin yüksek olmasından dolayı da bir nebze de üretici sağlıklı, biraz rahat bir tarım yapmak için zeytine yönelmiş.
Alaşehir'de zeytin üretim alanı her yıl var olan alanın %10 üzerine çıkıyor.